Daisy. Günaydın Daisy. Evet arkadaşlar, şimdi havaalanına gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Sadece burayı bulabildim. Boş. Şu an havaalanındayım. Ve ailemle birlikte GAP turu yapacağız. <laughs> İlk başta Gaziantep'e gideceğiz. Yarım saat kaldı uçağa. Şu an çok <laughs> komik duruyor. Yarım saat kaldı.
Lütfen dikkat. A. Jet Hava Yolları V F 3228 sefer sayılı Gaziantep uçağı 406B numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
İşte ilk başta Gaziantep'e gideceğiz. Sabah. Sonra akşam Urfa'ya gideceğiz. Sıra gecesi olacak. Sonrasını bilmiyorum. <laughs> Sonrasını öğreneceğim. Şimdi ben kapıya doğru gideyim.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention please.
Sesim geliyor mu bilmiyorum.
A. Jet Airlines.
O yüzden ben kapıya gidiyorum.
Flight number.
Şimdi bindim. Bu arada Fransa'ya gittiğim videoyu yeni editlemiştim. O yüzden böyle bir duygulandım. Sanki oraya gidiyormuşum gibi hissettim tekrardan. Ama
Ben zaten sana söylüyorum.
şimdi Gaziantep'e... Oy.
Evet, günaydınlar. Hoş geldiniz.
Demin gösterdiğim yer. <laughs> Çok yoruldum. Demin gösterdiğim yer Antep Kalesi'ydi. Şimdi de kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Ay çok yoruldum. Kahvaltı olarak beyran yiyeceğiz. Biraz değişik bir kahvaltı olacak ama ben severim. Belki midemi rahatsız edebilir ama olsun ya. Beyran Aldık. Kuru dolma ve yuvalama. Bu pirinç unundan yapılan hamur var. Yani tteokbokki. Et var ve nohut var. Hepsine daha bakacağım. Bilmiyorum. Şimdi Bakırcılar Çarşısı'na geldik. Rehberi takip ediyoruz. Ya aslında video çekmeye çalışıyorum ama çok fazla hızlı hareket ediyoruz.
Çikolatalı da yapıyorlar.
Şimdi de Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Sıra bekliyoruz. Yani şuradan ta şu aşağıdan, merdivenlerin aşağısından böyle kuyruk var. Bekledik, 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 bekledik. <laughs> Buraya kadar gelebildik. Ve daha çok var yani. Of, çok yorucu. Burası bu şekilde. Çok güneş var ve güneşten dolayı da çok zorlanıyoruz. <laughs> Gölge olsa okey ama güneşte beklemek gerçekten çok yorucu ya. Ve ne diyecektim? Bir şey diyecektim. İşte Zeugma Müzesi. Çingene Kızı'nı mozaik var ya, onu göreceğiz. Burası kafesi. İçine girdiğimizde göstereceğim.
Sağ sol taraflarda durursak herkes görebilir, fotoğraf da çekebilir. Arkadaki gruplar gelmeden hemen bahsedeyim. Yanlara doğru açılalım. Flash kullanmayalım lütfen. Alanda aslında resmedilmiş bir kompozisyonun bir parçasıdır bu. Neden bir çingeneyi yapsınlar? Sonra üzerinde araştırma...
Burası Şanlıurfa'da bir ağanın evi. Aşiret ağasının evi. Küçükken yaşadığı evmiş. 11-12 yaşına kadar burada yaşamış. Aa, bu ne?
Orada yatak var, çok güzel.
Bak şurada çekebilirim. Altın kızlar şuraya geç çek.
Gene buradan. Çocuk odası.
Bak şuraya geç.
Dinleyecektin abla sözü hadi. Evet, bayağı yağıyor. Aşk hadi. Yağmur çaldı gene.
Bu iyice
Oo, çok güzel.
Allah'ım nasıl alayım? Bak kondu buraya.
Burası da mutfak.
Orası girişe kalabalıktır. Buradan dolaşalım. Orası da kalabalık.
Allah.
Onlar şey
Havaya mı bakacağım? Aa.
Sıra gecesi bitti ve şimdi Balıklı Göl'e geldik. Burası böyle cami var bir tane ve göl var. Burası önceden doğalmış, şu an yapay olmuş. Hatta balıklar birbirlerini korona zamanında yemişler çünkü İnsanlar onlara yemek, yani yem getiremedikleri için birbirlerini yemek zorunda kalmışlar. Ve o yüzden balıklar azalmış. Eskiden çok daha fazla balık varmış. Bu şekilde. Burası böyle. Yani şuradaki otel çok güzel. Ama bizim otelimiz o kadar kötü ki. Yani çok kötü bir otel. Yani turla geldik ve hani biz seçemiyoruz oteli. Çok kötü bir otel. Hiç beğenmedim. Bilmiyorum nasıl yatacağım bu gece. Ama o otel çok güzel görünüyor ya. Neyse. Çok güzel. Burası da Eskişehir'deki Kent Park'a benziyor aslında. Kent Park'ta da bu şekilde bir göl var işte. Üstünde köprü var. Ya cami falan yok ama balıklar var. Böyle insanlar geliyor. İşte yürüyüş yapıyorlar. Aynı burası gibi. Çok benziyor bence. Şu an kendimi çekemiyorum <laughs> çünkü çok çok kötüyüm şu an. Çok yoruldum. Saat 11.30 galiba. Bakar mısınız? Hiç güzel görünmüyor. Neyse. Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Şu an Urfa'dayız. Göbekli Tepe'ye geldik. Sıra bekliyoruz. Çok erken kalktık. Çok geç yattık. Çok yorgunuz. Bir de otel de çok kötüydü yani gerçekten. Öyle. Şimdi sıra bekliyoruz. Oraları size gösteririm. Böyle bir sıra var şu an. Yani. Bekliyoruz. Şimdi az kaldı. Çok hızlı ilerliyor aslında. Dünkü müzenin sırası çok yavaş ilerliyordu. Ama bu bayağı hızlı. Burada minibüsler var. Onlara bineceğiz. Oradan müzeye gideceğiz. Aslında hem saatten dolayı, yani çok erken olduğu için de hızlı. Yani daha az kişi var. Ama mesela dün rekor kırmış. Yani dün en fazla insanın olduğu günmüş Göbekli Tepe'de. Yani dün neydi? Bayramın ikinci gün. Evet, bayramın ikinci günü. Dün çok kalabalıkmış. Allah'tan bugün geldik. <laughs> Sabah.
Öyle. Merak ediyorum orayı. Bakalım. Size de göstereceğim. Urfa aşırı kalabalık ya. Aşırı aşırı. Dün mesela bir de büyük otobüste gidiyoruz ya tur olduğu için. O yüzden de yollarda çok sıkıntı çekiyoruz. Çok fazla araba var, insan var. Dün gece bayağı zorlanmıştık yani trafik çok vardı. O şekilde yani çok kalabalık bir yer ve insanlar bayram olduğu için gezmeye gelmişler. Bu yüzden de böyle oluyor ama bir şey olmaz.
Ama inerciler yap. Adamın burada tarlası neredeymiş? Daha tarla mı olmuş? Orada başka bir şey yapmaya gelmiştir buraya, orada konuşuyoruz zaten.
Şuraya doğru yürüyeceğiz.
Millet diyecek ki açık İstanbul'da bu kadar müze gezmiş.
Burada yapılan avla ilgili bir çizim var. Burada bir kuş ve yavruları. Bunlar hadi yapıldı diyelim diyorlar. Ama böyle bir deliğin yapılamayacağını söylüyorlar. O zamanlarda milattan önce kaç yıl? 12.000 yıl önce, evet milattan önce yapılamayacağını düşünüyorlar. Çünkü bunu bıçakla ya da bir çakmak taşıyla falan yapılmayacağını söylediler. Zaten yapılamaz. O yüzden lazerle falan, lazer kesim olması gerekiyor diyorlar. O yüzden burada bir tuhaflık <laughs> var yani. Teşekkürler.
Bizi de etiket yapmayı unutma.
Tamam. Nar ekşisi bu da.
İşte biz şu işlemden sonra aynı biberi koyu renk, yani şöyle koyu dediğimiz nasıl?
Şimdi artık Urfa'dan çıktık. Ya çıkmadık. Çıkacağız artık yemek yiyip Mardin'e geçeceğiz. Şimdi size söyleyeyim bazı şeyler. Demin gittiğimiz yer, fotoğrafını çektim. Oraya etiketleyeceğim <laughs> zaten, etiketlememi istediler. Bize orada nar ekşisi tattırdılar. 3 çeşit vardı. Bir tanesi çok ekşi, bir tanesi tatlı, tatlıydı. Diğeri normal işte. Sonra salça tattırdılar. Bu salçaya onlar reçel diyorlarmış. Urfalılar reçel diyormuş. Neden? Çünkü kahvaltıda yedikleri için. Nasıl yiyorlar? İşte ekmeğin üstüne sürdükleri için. Buna reçel diyorlar. Bu şekilde dün de biz burada sıra gecesine gelmiştik. Neredeydi ya? Şurada bir yerde. Ha, şurası. Şurasıydı. Sıra gecesi burada oldu.
Bir de şeye geliyor, gidemeyiz.
Çok kalabalık. Burası kale. Aa, buradan atmışlardı değil mi?
Ne topu?
Orada.
Evet, Şanlıurfa Kalesi. Urfa Kalesi.
Efendim.